Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Ve maç başladı. Kafayla şut çıkardı. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Kalesini gole kapadı. Şansını kafa... Gol, gol, gol! Yerden gol arıyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Topu kendi direğine çarptırıyor. Şanssız direkten sekiyor. Topu sektirerek gol, gol, top filelerde. Kafa vuruşu geldi. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Havadan vurdu. İşte gol. Maç basket maçına döndü. Arda arda gol. Bu gole şapka çıkar. Rakibini şaşırtmak. Durum 4-3. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Yine alt tarafa doğru vurdu. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. 45 saniyeyi doldurduk. Şansını üst taraftan deniyor. Gol geldi! Gol geldi! Top kafasında, rakibin gelmesini bekliyor. Top ağlarda ve gol! Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. Güzel çıkardı. Ayağının içiyle vurdu. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Bu kez kafayla gol geldi. Yerden yuvarladı. Gol, gol, gol! Yerden gol arıyor. Kafasıyla vurdu. Bu gole şapka çıkar. Ceza sahasına doğru inanılmaz bir gol. Nefis. Rakibini şaşırtarak top ağlarla buluştu. Çift gol geliyor. Süper güçlerin savaşı oluyor. İyi olan kazanacak. Maç henüz bitmedi ve gol. Büyük kafayla büyük bir gol. Nefis bir gol. Son top fitili ateşlendi. Kalesini şimdi güven altına aldı. Topu direğin dibine doğru. İşte son düdük. Zor mücadele bitti. Özel güçler maçın skorunu belirledi.